Sonra o elçiler Lut Aleyhisselam'a geldiği zaman o kadar vahim ki durum. Lut Aleyhisselam, insan normalde misafir geldiği zaman sevinir. Sıkılıyor o. Neden? Çünkü kavmini biliyor. Dışarıdan yabancı birileri geldiği zaman gelen meleklerin de yüzleri parlıyor zaten. Bunlar gelir, bunlara saldırırlar. Bak ne kadar sapkın bir durum, görüyor musunuz? Erkeğe saldırıyor. Bir de onun misafiri hiç gözleri görmüyor yani. Azgınlıkta bu derece gitmişler ileriye. Si'e bihim ve dâka bihim dar'an. Daraldı. Ya ne yapsam bunları hemen. Diyor ki Lut Aleyhisselam düşündü. Bunları eve mi götürsem ya da kenardan bir yerde kaçırıp buradan kaçın gidin mi desem. Böyle düşünüyor. Şimdi bana misafir gelmişler. Eve götürmesem ona dar, daralıyor. Misafiri eve götürmedik. Eve götürsem bunlar gelip saldıracak. Onun dargınlığı, darlığı var. Kaçırsam ya adamlar bana gelmiş. Onlara gidin diyeceğim. Bu sıkıntılar içerisindeyken tabii gelenlerin de melek olduğunu henüz bilmiyor. Bu sıkıntılar içerisindeyken melekler diyor ki la tahaf ve la tahzan. Korkma, hüzün de çekme. Biz seni de ehlini de hanımın hariç ehlini de kurtaracağız. Böyle müjde verdiler. Böyle kurtaracağız. Yani hani bugün sapkınlıklar işleniyor, şunlar yapıyor, böyle yapıyor. Daha önce olmadı değil, hepsi oldu. O sapkınlıkların olduğu yerde Allah'ın sağlam kulları da oldu. Onlar doğruyu da söylediler. Onlarla hep dalga da geçildi. Ama Allah'ın has kulu her yerde dağ gibi durup Allah'ın razı olduğu iradeyi gösterir, öğretir. Vazifesi budur. Dalga geçilir, Allah'a sığınır. Allah'a sığınır. Üzerine gelinir, Allah'a sığınır. Subhanahu ve Teala. Sonra da Allah gereken cezayı keser. İşlerini bitirir. İşlerini bitirir. Hep oldu, hep olacak. Bize lazım olan nedir onun için? Ona buna bakıp bozulmak değil. Kendimizi kay- kaybetmek değil. Allah'ın güzel kullarına bakıp güzel kul olmak. Şeytanın oyunu bozmak. Allah'ın muradını anlamak bizim işimiz. Allah'ın muradını anlamak. Oh, bu dünyada çok yaşamak derdimiz de olmamalı. Çok zengin olma derdimiz de olmamalı. Sarayı köşkü derdimiz de olmamalı. Bu dünyada Allah'ın nizamını kurmak, Allah'ın razı olduğu bir kul olmak. Bu. Müslüman iki derdi olur. Bunlar için ne lazımsa isteriz. Ama bunların haricinde bir hedefimiz olmaz bizim. Allah'ın nizamını kurmak yeryüzünde, Allah'ın güzel bir kulu olmak. Bu